Selamlar. Günlük hayatta en çok kullandığım programlama dili C# olmasına rağmen gün geçmiyor ki C# içerisinde karşılaştığım herhangi bir edge case beni şaşırtmasın. C#'da zaten eşitlik kavramının düşündüğüm gibi düşündüğümden daha fazla aslında karmaşık olduğunu biliyordum ama bazı edge case'leri gördüğümde gerçekten çok daha ilgili şaşırdım. Aslında bu videonun içerisinde de temelde eşitlik kavramı, C# içerisinde eşitlik kavramı ile ilgili bazı case'leri nasıl ele aldığımızı göreceğiz. Şimdi bunun için arkadaşlar ben burada 5 tane değişken oluşturdum. Gördüğünüz gibi bir tane integer, short s ve 3 tane de obje tanımladım. Bir tanesi, ilk ikisi integer'dan boxed edilmiş o1 ve o2 objeleri. Üçüncüsü de oShort. O da bir short değişkeninden aslında boxed edilmiş bir değişken. Şimdi burada arkadaşlar 4 tane farklı case ayırdım buradaki kısımları. Birinci ve ikinci case'e bakarsak burada eşit eşit operatörü kullanılmış. Yani int ve short ve short ve int arasında. C# Language Specification'ın 7.10.1 maddesine bakarsak aslında burada biz de integer'lar arasında eşit eşit operatörü 4 tanesinde kullanılmış ve bunların arasında gördüğünüz gibi integer ve short olan bir eşit eşit operatör mevcut değil. Bu nedenle arkadaşlar C# otomatik olarak short'u integer'a aslında çevirip burada, çünkü short daha dar bir veri tipi olduğu için integer'e göre, burada gördüğünüz şu bool eşit eşit, yani iki integer arasındaki gibi karşılaştırmayı yapacaktır. Buna ilave olarak da .NET Source Browser içerisinde, yani source.dart.net adresinden bakarsanız iki tane integer'ın kullanıldığı eşit eşittir operatörü içerisindeki direkt olarak değerleri karşılaştırdığı için benim short veya int olması fark etmez. İçerisinde değerlerin ikisinde de aslında 42 değerini bu barındıracağı için bana geriye hem i eşit eşit s veya s eşit eşit i dediğinde de geriye true şeklinde döndürecektir. Tamamdır. İlk iki case'imiz cepte. Ben bunları zaten ikisinde true döndürdüğünü görebiliyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü case'lere bakalım arkadaşlar. Burada equals metodu kullanılmış. Yani i bizim integer'dı. Yani integer.equals ve short alan bir parametre. İkincisinde de, dördüncü case'de de short.equals'un integer alan parametresi kullanılmış. Şimdi ilk case'imize bakalım arkadaşlar. Integer equals'un short alan hangi overload'u var? Yine .NET Browser'dan bakarsak arkadaşlar iki tane equals metodu overload'u olduğunu görüyoruz int32'nin. Birincisi obje alan, ikincisi de aslında integer parametre alan. Burada arkadaşlar bizim parametremiz short olduğu için burada obje yerine her zaman C# integer'a cast ediyor. Yani ben burada gittiğimde çağırdığımda aslında obje alan overload'u değil de ben burada integer olan overload'u çağırıyorum. Çünkü C# içerisinde short'u integer'a çevirmek her zaman objeye çevirmekten daha kolaydır. Bu yüzden baktığımda da arkadaşlar bunların yine içerisinde benim integer ve value'ları Değerler açısından karşılaştırma yaptığım için de ben yine burada equals metodu, yani int.equals short metodu da benim burada integer ve short'umun içerisindeki değerleri karşılaştıracağı için yine bana 42 eşittir 42, yani true döndürecektir. Dördüncü case'imiz ne arkadaşlar? Dördüncü case'imiz short.equals ve buna integer alan parametre şeklinde çağrımda. Şimdi burada bakarsak int 30, int 16'nın equals overloadlarına iki tane yine overload var. Birincisi obje parametre alan, ikincisi de short parametre olan. Şimdi integer'dan short'a direkt olarak implicit conversion olmadığı için ben bu overload'u zaten kullanamıyorum. Short.equals'u integer'a çağırdığımda otomatik olarak obje ile çağrım olan equals overload'u kullanacaktır. Şimdi bakalım burada bunun içerisinde nasıl çalışmış. İlk önce bir eğer bunun içerisindeki bir boxed olan değer short değilse direkt bana buradan geriye false döndürmüş. Biz buraya zaten integer göndermiştik. Yani short.equals integer parametresi gönderdiğimiz için direkt olarak bu if'in içerisine girip aslında burada bize false döndürecektir. İşte burada arkadaşlar işler biraz karışıyor. Gördüğünüz gibi ben int.equals short ve short.equals int şeklinde kullandığımda aslında farklı sonuçlar elde ediyorum. Bir tanesinde true, ikincisinde false elde ediyorum burada. Gördüğünüz gibi az önce bunların da arka tarafta nasıl çalıştığını görmüş olduk. Şimdi bu üç case'e bakarsak burada arkadaşlar eşit eşit operatörü kullanılmış. Bunların hepsi obje tipinde gördüğünüz gibi O1, O2 ve O short olarak. Fakat içerisindeki boxed edilmiş tipler ve bu boxed edilmiş değerleri birbirinden farklı veya buradaki bizim örneğimizde ikisinde de 42 değerleri var. Şimdi eşit eşit operatörü ne yapıyordu arkadaşlar? Hemen bir ona bakalım öncelikle. İki tane objeyi arkadaşlar eşit eşit operatörüyle karşılaştırdığınızda bu zaten bildiğiniz gibi obje reference equals zaten en meşhur metotlarından bir tanesi. Reference equals kontrolü yapar. Burada da yine kendisi içerisinde eşit eşit operatörü çağırdığı için aslında burada referansları birbirine karşılaştırır. Eğer benim iki objemin referansı da aynı referansa true, değilse false geriye döndürür. Şimdi burada bakalım, gördüğünüz gibi sadece 5. case'de O1 ve O1 ikisi de aynı referans çünkü. Burada iki tane aynı referansı birbiriyle eşit eşit operatörle kontrol ediyorum. Bana geriye doğal olarak true döndürecektir. Fakat O1 ile O short ve O1 ile O2 birbirinden farklı referanslar olduğu için aslında içerisindeki değerler, içerisindeki boxed olarak tuttuğu değerler aynı olsa bile burada geriye bana ikisi de false döndürecektir. Son olarak burada 8. ve 9. değerlere bakalım. Burada da equals metodunu kullandım. Yani object.equals içerisinde iki tane aynı tipten boxed olan tipleri karşılaştırdım ve burada da yine iki tane obje fakat boxed olan tipleri farklı. O1 objesi integer'dan boxed olmuştu. O short objesi de short tipindeki bir değerden boxed olmuştu. Peki burada bakalım arkadaşlar, object.equals metodu nasıl çalışıyormuş burada. Eğer iki obje aynı obje ise, yani eşit eşitle karşılaştırıldığında hayır, benim çünkü o1 ile o2 ve o1 ile oShort objeleri veya bunlar null değilse bunların ikisi içerisinde verdiğimde 8. ve 9. case'lerde bunları geçecektir. Return demiş object A nokta equals object B. Yani bizim aslında 3. ve 4. case'lerde gördüğümüz integer nokta equals short ve integer nokta equals int şeklinde operatörleri çağıracaktır. Burada da baktığımızda arkadaşlar hemen neredeydi? Heh, şuradaydı. Short'ta zaten bildiğiniz gibi burada kendi içerisinde bir integer olmadığı için, benim equals metoduma gönderdiğim obje bir integer olmadığı için, short'tu çünkü o short tipindeki değişkenim, direkt olarak burada false değerini döndürecektir. Yine arkadaşlar burada diğer equals metodu da benim içerisinde ikisinde de aslında integer olduğu için direkt değerlerin içerisinde karşılaştırma yaptığımdan 8. case'im true fakat 9. case'im geriye false döndürecektir. Burada arkadaşlar dediğim gibi eğer equals metodları içerisinde, object equals içerisinde bile farklı şekilde objeler olsa bile ve bunlar referansları birbirlerinden farklıysa eğer, yine kendi tiplerinin olan equals metodları kullanılıyor ve bunda da dediğim gibi her ikisi benim orijinal tipimle hedef tipim farklı olduğunda direkt otomatik olarak bu metodların tanımları gereği bana false döndürecektir. Burada 9. case gibi. Fakat 8. case'te yine int equals metodu integer şeklinde çağrım yaptığından veya obje ile çağrım yapsa bile yine int tipinde boxed olan bir tip değişkenim olduğu için, o2 değişkenim burada integer tipinde boxed olan bir değişkenim olduğu için burada yine kendi içerisindeki değerleri kontrol edip her ikisinde de 42 değeri olduğu için bana geriye true döndürecektir. Sonuç olarak arkadaşlar C# genellikle şöyle anılan bir dildi aslında. Yani siz bir kodda yapılan bir kısmı gördüğünüzde düşündüğünüz işi yapan şeklinde bir programlama diliydi. Yani bir eşitlik olarak veya farklı bir şey gördüğünüzde genellikle ilk gördüğünüz şekilde, düşündüğünüz şekilde çalışan bir dil olarak tasarlanmıştı. Tabii bunun istisnaları da var. Gördüğünüz gibi burada eşitlik kavramı bu istisnaları gerçekten bozan bir kavram. C# içerisinde eşitlik kavramı düşündüğünüzden çok daha farklı davranabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar bu eşit eşit operatörleri, equals operatörleri veya işte object equals metodlarını kullanırken gerçekten çok dikkatli olmalıyız.
Burada kullandığımız değerlerin içerisinde verdiğimiz integer, short veya obje olarak geçtiğimizde değişkenleri nasıl farklılık gösterebileceğini burada da görmüş olduk aslında.